Karşılaşma sonrası Cihat'la birlikteyiz. Cihat, 4-0'lık net bir skorla çeyrek finale adınızı yazdırdınız. Maç hakkındaki görüşlerinizi alalım.
TürkSat'ı öncelikle tebrik ederim. Gerçekten çok zor bir mücadele oldu bizim için. İyi hazırlandıklarını düşünüyorum. İlk yarı zaten skordan da anlaşılacağı üzere 1-0 bitti. Ciddi anlamda bizi zorladılar. Ayaklarına sağlık. Takım olarak düşündüğümüz zaman da ikinci yarı erken bulduğumuz goller neticesinde oyuna daha çok hükmettik. Gollerimiz biraz o yüzden geç geldi ama en nihayetinde biraz rahatladık. Hocamız bugün biraz farklı bir sistem denedi. İkili stoperle çıktık. 3 dörtlü orta saha, bir forvet. Yer yer onun zorluklarını da yaşadık ama hocamıza tabii güveniyoruz. Onun dediklerini yapmaya çalışıyoruz. TürkSat'ın hocasından, yedeğinden, oyuncusunun hepsinin ayağına sağlık. Bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bundan sonraki mücadelelerde artık yine önümüze bakacağız.
Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar hocam.
Tamam.
TürkSat takımından Taner Aslan, Osman Doğan, ve Yusuf Doğan'la birlikteyiz.
Yusuf Doğan
Hocam sizden başlayalım Taner Hocam. Nasıl değerlendirirsiniz karşılaşmayı? Mağlup oldunuz. Bugün istediklerinizi yansıtamadınız ileri hücum hattında özellikle. Nasıl değerlendirirsiniz? Renk kattınız turnuvaya.
Evet, biz TürkSat olarak bu sene ilk defa katıldık. Ama bugünkü maçta İbakimya gerçekten güzel oynadı. Normal çok sertlik yoktu. Güzel maç oldu. Arkadaşlar tebrik ediyoruz. İyi oynadılar. Bizden iyi oynadılar. Biz diğer turnuvalara inşallah daha iyi hazırlanacağız. Ama bizim takımımız çok centilmen bir takım. Yani ben özellikle turnuvalarda buna dikkat edilmesini istiyorum. Yani beni tanırsınız hepiniz. Özellikle istediğim böyle temiz maçların olması. Bu takımlara özellikle sizlerin de özen göstermesini, dikkat etmesini sizden tavsiye ederim. Hocama bırakayım, antrenörümüze. İyi bir maçtı. Bizim arkadaşlarımız da iyi oynadı. Yani onlar da elinden geleni yaptı. Kalecimiz bugün gerçekten çok iyiydi. Diğer kaleci de çok iyiydi. Biz de baştan ilk dakikalarda bariz golleri kaçırdık. Yani atsak belki biraz daha defansı açabilirdik İbakimya'nın. Ama onların da hocalar olsun, diğer oyuncular olsun centilmence mücadele ettiler. Normal bir maç oldu. Onları da tebrik ederiz. Bundan sonraki maçlarında da başarılar dileriz.
Osman Hocam sizinle devam edelim. Siz nasıl değerlendirirsiniz karşılaşmayı? TürkSat takımı gerçekten grup mücadelede de renk katan bir takım oldu turnuvamıza. Bu karşılaşmayı nasıl değerlendirirsiniz?
Biz TürkSat takımı olarak antrenörüyüm ben. Biz her hafta antrenman yapan bir takımız. Turnuva olsun olmasın her hafta perşembe antrenmanlarımızı yapıyoruz. Bu maçta da aslında maça iyi başladık.
Onlar da iyi başladı, güzel başladı maç. Biz birkaç pozisyonla kaleciyle karşı karşıya atsaydık Taner Hocam'ın dediği gibi maç biraz daha açılabilirdi. Ama ikinci yarıya biz iyi başlamak için çıktık ama 2 dakikada 2 gol yedik. Şanssız. O gollerden sonra da 3-0'dan sonra biraz takımın dengesi biraz bozuldu gibi. Ama bugün bizim eksiklerimiz de vardı. Bazı oyuncularımızın mesela kalecimizin kaburgasında kırık var. Defanstaki Serhan Bey'in kolunda kırık var. Ona rağmen çıktılar. Bazı arkadaşlarımız da gelemediler maça işte sakatlıklarından dolayı. Hiç bu zamana kadar antrenman görmemiş ya da maça çıkmamış arkadaşlarımızı oynattık bugün. Ona rağmen güzel mücadeleydi. Karşı rakip de çok güzel top oynadı. İnşallah finale kadar giderler.
Çok teşekkür ediyoruz değerli ve güzel açıklamanızdan dolayı.
Biz de teşekkür ederiz.
Yusuf, sen nasıl değerlendirirsin karşılaşmayı? Kısaca senin de görüşlerini alabilir miyiz?
Güzel oynadık.
Futbolda yenmek de yenilmek de oluyor. Bugün TürkSat'ın şanslı olmadığı bir gündü.
Evet.
Bir dahaki maçlarda yeneceğiz inşallah, değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz değerli ve güzel açıklamanızdan dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Turnuvanızın da başarılı devam etmesini temenni ediyoruz. Biz de TürkSat olarak bu sene renk kattığımıza inanıyoruz. Oynadığımız diğer maçlarda da çekişmeli geçti tüm maçlarımız. Bu maçta tabii biraz da sakatlarımız vardı. Biraz eksiklerimiz vardı. Ama bunu bir şeye bağlamaya gerek yok. Normal futbol 8 kişiyle oynanıyor. Herkes bu kadrodaysa oynayacak bu şekilde. Karşı takım yine tebrik ediyorum. Hocalar da çok iyiydi sağ olsun. Kaleciler de bugün onların da iyiydi. Size de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz güzel açıklamanızdan dolayı. Biz de gelecek sezonlarda TürkSat takımını yeniden aramızda görmeyi çok isteriz. Başarılar diliyoruz.
İnşallah bakalım. Hayırlısı.